Bak kavga yok. Kavga ederseniz konuşuyoruz devam ya. Bak.
Afiyet olsun canlarım benim, afiyet olsun. Selamünaleyküm arkadaşlar. Allah'ın bereketi, rahmeti üzerinizde olsun. Ki sevgi için uğraşıyor, sevgi için mücadele ediyorsa Rabbim birini bilesin, Rabbim dara sokmasın. Rabbim emeği geçen herkesten razı olsun. Videolarımı paylaşan, mama desteğinde bulunan, yorum yapan herkesten Rabbim razı olsun. Lütfen etrafımızdaki sokak hayvanlarına sahip çıkalım. Bir kap su, bir kap mama vermeyi unutmayalım. Bunlar can. Allah'ın sessiz kulları. Lütfen canlara sahip çıkalım. Sevgi paylaşacak çoğalır. Sevgi paylaşacak güzeldir. Bir insanın bir cana verebileceği en ölümsüz hediye sevgidir. Sevgiyle, saygıyla yaşayalım hayatta. Her yerde mutluluktan çiçeklersin. Kimseyi kırmayın, incitmeyin. Ölümlü dünya. Yaşam bütün canların hakkıdır. Kimsenin kimseyi kırma, incitme hakkı yoktur. Meryem Tekin abla, mama Desteğinde bulundun. Sağ ol, Allah razı olsun. Duygu Hanım, mama siparişinde bulunmuşsun. Kediler için, yavru kediler için yaş mama siparişinde bulunmuşsun. Allah razı olsun. Rabbim birinizi bin etsin. Rabbim dara sokmasın. Rabbim emeği geçen herkese razı olsun. Videolarımı paylaşan, mama desteğini bulan, yorum yapan herkesten Rabbim razı olsun. Afiyet şifa olsun canlarıma. <laughs> Afiyet şifa olsun kuzularıma, afiyet şifa olsun. Rabbim hiçbir canını zor durumda bırakmasın. Rabbim bütün canların yardımcısı olsun inşallah. Amin inşallah. Sürme kızım. Paşa. Maşallah size. Maşallah paşama. Maşallah. Vay senin. Ay canım benim. Hay maşallah sana kuzum. Ben şimdi size getireceğim, tamam mı? Yemek getireceğim. Afiyet olsun canlarım benim, afiyet olsun. Afiyet şifa olsun. Rabbim rızkınızı bol etsin inşallah. Rabbim hasta olan bütün hastalara şafi isminde şifa eylesin. Rabbim ölenlerin mekanı cennet eylesin. Rabbim zor durumda olan bütün canların yardımcısı olsun. Rabbim kimseyi kimseye muhtaç edemesin. Rabbim bütün sokakta yaşayan canların, sokakta sokak hayvanlarının yardımcısı olsun inşallah. Amin inşallah. Afiyet olsun canlarıma. Afiyet olsun canlarım benim, afiyet olsun. Zilli gel buraya. Oy benim kuzum benim, kuzum benim Zilli, ne yapıyorsun? He? Efendi olmuşsun, kimse sana karışıyor mu? He? Hadi size afiyet şifa olsun canlarım benim. Zilli dur, sana da yemek vereyim, dur.
Afiyet olsun canlarım benim, afiyet olsun. Afiyet şifa olsun. Afiyet olsun canlarım benim, afiyet olsun.